Ben sana deli olsam, deliye bayram bir gün gelir, gönlüne
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi size bir şey yapmak istiyorum. Yani Linux önerisinde bulunmak istiyorum. Şimdi şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Mesela Steam hesabınız var. Çok memnundunuz, güzeldi. Ya da LoL oynuyordunuz. Ya dediniz ki Windows 8 desteği yok. İşte bilgisayarım onu kaldırmıyor, 11'i kaldırmıyor dediğiniz zaman size kullanabileceğiniz bir tane distro önerisinde bulunmak istiyorum. Mesela şimdi bakın, benim bu bilgisayarım şey değil, Windows değil. Belki Windows andırıyor olabilir. Ben size bir şey göstereyim mesela. Ben şimdi gidiyorum, oyunumu oynuyorum.
Brad! Here they come!
Kaç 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 kaç.
There's so many.
Çok fazla var.
Don't think about it. We're gonna make a run for it.
Come on, Jill. We know how this ends.
No, I don't.
Are we still a team?
Always.
Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
I'm sorry, Brad. Sorry.
Üzgünüm bu konuştuğum. Amma kolsuzuz ya.
Shit!
Kaç salak kaç. <laughs> Sıkamadık. Neyse, bu şekilde biz oyunumuzu oynayabiliyoruz. Şimdi bunu nispeten eski bir bilgisayarım var. Nispeten. Şimdi hemen size gösterelim. Windows desteği yok. Ne yapacağız biz? Ne oynayacağız? Nasıl yapacağız? Burada atıyorum, ben şu anda Manjaro kullanıyorum.
Neydi ya? Neo gibi bakın Manjaro Linux kullanıyorum. 64 bitlik bilgisayarlar için olan versiyonu. Bende Lenovo iPad Gaming 3 var. Orada yazıyor işte. 1080 ekran kartım. İki tane GPU var. Bir dahili Vega 6 var. Bir tane 1650 mobil var. İşte RAM'im şu kadar, bu bu kadar, bu bu kadar. Ya Windows kullanmıyorum. Windows niye kullanmıyorum? Bu modellere geleneksel kronik bir sıkıntı var. Atıyorum YouTube'a girdiniz. YouTube'da video izleyeceksiniz. 1080, 4K bilmem ne. AMD'nin dahili ekran kartı ile Nvidia'nın harici ekran kartı dövüşüyorlar. Diyorlar ki ya ben devreye gireceğim, ben devreye gireceğim. Ya o kadar saçma sapan bir şey ki. Yani nispeten kendinden dahili ekran kartı güçlü bir işlemciyle harici bir ekran kartını niye aynı şeye koyarsınız ki? Ha belki şöyle mantık vardır. Güç tasarruf modunda VGA 6'yı kullansın, oyuna girdiği zaman 1650'yi kullansın gibi düşünmüş olabilirler. Neyse meselemiz o değil. Meselemiz şu. Ben şu anda Linux kullanıyorum. Çok memnunum. Ha diyeceksin niye memnunsun yani? Yapamadığın ne var? Ya biraz önce gördüğünüz işte Steam hesabım açık. Buradan Steam'den oyunlarımı oynayabiliyorum. Atıyorum ya korsan şey kullanmama gerek yok. Herhangi bir şekilde. Kendinden video oynatıcım, müzik çalarım. Ofisim bile var ya. Yani normal bildiğiniz Excel'im var. Excel dedim, Microsoft Excel'in ücretsiz versiyonu tamamen. Ha diyeceksiniz bunun için mi kanalım biz? Hayır, demek istediğim nokta şu. Korsan kullanıp da suç işleyeceğinize ya da ne bileyim arka planda verilerinizi çaldıracağınıza kullanabileceğiniz bir işletim sistemi. Memnun kalır mısınız? İlla ki kalırsınız. Yani benim şahsi fikrim, bakın yapabileceğinizin sonu bucağı yok. Kendi temizlik programından tutun, internet tarayıcısına kadar biz her şeye sahibiz. Yani çok da memnun kalacağınızı ben düşünüyorum. Denemek lazım, kullanmak lazım. Bir de ben en çok kasan şeyi kullanıyorum. Mesela RAM 16 olduğu için KDE kullanıyorum. KDE'nin geniş bir Şey seçenekler var. Mesela ben atıyorum ya Windows kullanacağım ben ya, bu yani bu gözüme çok yabancı geliyor dediğin zaman da bakın şurada size Windows'a yakın ya da ne bileyim ya ben gerçekten de Windows'a benzesin ama Linux kullanırım diyorsanız alın size Windows 10 mu? Windows 10 çakması bir işletim sistemimiz. Yapabileceğin ucu bucağı sonu yok. Yani niye kullanılır? Yusuf İpek diye bir kanal var. Yusuf İpek linkini veremeyeceğim. Yusuf İpek Linux yazarsanız zaten anlatıyor size neyin ne olacağını. Ben sadece benim tepkim şu: Manjaro yani çok lanet edilen bir şey. Bakın GIMP açtım ben yanlışlıkla. GIMP dediğimizde nedir? Photoshop'un tamamen ücretsiz açık kaynak versiyonu. Açık kaynak versiyonu şudur. Yani kimse elinde donanım üretemeyecek, üretemiyor. Tamam, donanıma para veriyoruz ama yazılıma niye para verelim? Gönüllü bu işin sevdalısı insanların yaptığı işletim sistemleri ya da yazılımları kullanalım. Peki bu sistemler güvenilir mi? Güvenilir. Açık kaynak olduğu için herhangi bir trojendir, virüstür, arka planda verilen çalmadır, şudur budur, onlara müdahale ediliyor. Açık kaynak. Hatta kendinizi derleyebiliyorsunuz. Ya bu programı ben bunu sevmedim ama bunu şu şekilde yaparsam daha işlevsel olur tadında takılabileceğiniz bir dünya. Mesela şu başlat logosu yerine eşek resmi olsun diyebilirsiniz yani. Bunun sonu bucağı yok. Yani KDE'yi ben niye seçiyorum? KDE'de güncelleştirmesi çok fazla. Seçeneklerin ucu bucağı yok. Bakın XP görünümü. Bu daha şekil oldu. Seversiniz, sevmezsiniz. Temalar ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Benim önerim budur. Peki ben hangi distro kullanacağım, ne yapacağım falan dediğiniz zaman bakın internet açık bir deryadır. Distro Watch diye bir sayfamız var. Burada bütün distrolar var. Linux olur, BSD olur, Windows temelli Windows NT'lerin olduğu ReactOS gibi şeyler de var. Mesela atıyorum biz Microsoft tekel, Microsoft açsın bu tekeli deyip Microsoft'un kaynağını açtığı XP'nin bile derlendiği bir sayfa.
Aklıma gelen mesela ilk defa kuracak biri, ilk defa Linux'e geçeceğim, ben nasıl kurarım şunu bunu, bunları ararsın, ben bunu anlatmayacağım size ama Linux Mint arkadaşlar, Türkçe desteği var. Kullanabileceğiniz en güzel işletim sistemlerinden bir tanesi. Bakın şekli çok güzel. Ubuntu tabanlı, ben Arch tabanlı sistem kullanmak için Manjaro indirdim ama Manjaro indirmeseydim benim kesinlikle kullanacağım buydu. Nvidia'mı tanır, ses kartımı tanır, hiçbir sıkıntı yaşamam. Mağazası da güzel, geniş, güncel, ferah. Linux Mint önerebilirim. Benim nispeten kötü bir bilgisayarım var diyorsanız Ubuntu kullanabilirsiniz. Bunun mesela biraz şeydir. Çağ dışı kalmış gibi görünebilir ama eski bir bilgisayarınız varsa canlandırmak için ideal olan budur. Bakın biraz nispeten eskidir görünüşü. Yok ben artık telefonlardan alıştım. Telefon arayüzü gibi şöyle ekranların kutu kutu olduğu bir arayüz istiyorum diyorsanız da GNOME vardır. Bakın GNOME'umuz da bu şekilde. Ekranda kutu kutu yayılır, sonra seçersiniz. Aynı telefon uygulaması gibi fareyle seçiyorsunuz. Ha yok ya ben biraz daha Windows gibi olsun diyorsanız mesela benim kullandığım KDE. Bu KDE'dir işte, başlatı şunu bunu falan. Biraz RAM tüketir. Moderndir, günceldir. Biraz önce yaptığım gibi tema falan yaparsınız. Şimdi masaüstü çeşitleri bunlar. Ben size XFCE'ye önerebilirim. XFCE en tatlısıdır. Ne dandik görünür ne de çok modern görünür. Ortada bir yerde gayet güncel bir şekilde kullanırsınız. Peki dağıtım ne kullanayım diyorsanız dağıtım kullanacağınız için ben size Linux Mint öneriyorum. Ha Debian tabanlı şu bu, hemen size Endeavour o site açılsa, site açılmadı DistroWatch. DistroWatch açılsa ben size dünyada en çok kullanılan şeyleri göstereceğim de. Bunun da açılmayacağı tuttu acaba. Microsoft mu engelledi? Bağlanmıyor bir türlü. Buradan indirirsiniz, şey yaparsınız. Dediğim gibi ferah, bir açık bir dünya. Şeyden korkmayın, kesinlikle korkmayın. Sadece size insanlar, bilgisayar firmaları Windows'u dayattığı için siz başka bir işletim sistemi kullanmaya korkuyorsunuz. Bu korkunuzla mücadele ederek önüne geçebilirsiniz. Benim şahsi fikrim. Yani bu şekilde önüne geçilir bunların. Ya şarjım bitiyormuş bu arada. Şarjı taktım, güzel oldu. Biraz önce oyunun ondan takıldı herhalde ya.
Şimdi fişe bağladım da. Vallahi kullanırsınız, çok seversiniz, hoşunuza gider. Yani Euro Truck oynarsınız. Counter CS2 oynarsınız. Hadi bir CS2 açalım mı bir? Bana inanmayan arkadaşlar var. Burada Vulkan var. Vulkan'a gerek yok. Yani ben Nvidia'nın kendi dayattığı şeyi kullanmak istiyorum. Şey yok. Hiçbir şekilde emülatör şu falan bir şey yok. Steam'in kendi oyunu, kendi desteklediği bir Windows versiyonu değil ama Linux versiyonu. Bunların bir farkı var mı? Bir farkı da yok. Şimdi şuradan size hani biraz internetim haşat, o yüzden şimdi botlarla bir alıştırma yapalım. <coughs> Botlarla bir Dust 2 alıştırması yapalım. Sadece bakın istiyorum ben, başka bir şey istemiyorum yani. Abi CS oyunu, ha, sıkıntımız şu, oyuncular, oyuncu arkadaşlar, Valorant, LoL oynayamıyorsunuz. Oynarsınız emülatörlerle fakat onun da önüne geçtiler, hile şu bu falan filan kullanmasın insanlar diye. Onlar da sadece Windows'un tekelindeler. Başka işletim sistemi kullanamıyorsunuz. O çekirdeğe müdahale eden Windows arka planda çalışan bir uygulama sayesinde. Ama geri kalan bütün oyunlarda, özellikle Steam kütüphanesi, Steam kütüphaneniz tamamen Linux'un emrinde. Çünkü Steam Deck diye bir şey var. Linux'te çalışıyor. Yani siz masaüstü Linux kullanıcılarının da işine gelecek bu. Dizüstü, masaüstü. Hadi kardeşim, neyi bekliyoruz ya? Bir şey takılı mı? Ne takılı? Şeyi seversiniz. Şimdi şudur. Atıyorum evde bir tane ihtiyar bir adam var. Babanız olur. Yaşlı dedeniz olur. Ya işte ben bunlara bir bilgisayar sistemi önereceğim de ya virüs kaptırmasın ama ihtiyarlar dediğimiz anda virüs kaptırmadan kullanabileceğiniz bir harika bir işletim sistemi olur. Yapmayın botlar. Siz var yapmayın.
Güzel. Biraz ısınmak gerekiyor. Gibi. M4 var. Euro Truck var. Bunun daha ne gerekiyor? Yani çok da seversiniz, şey yok. Hacker ya da yazılımcı olmanıza gerek yok hiçbir şekilde. Gayet kullanırsınız. Farklı bir dünyadır, zevkli bir dünyadır. Zaten oynayamayacaksınız yani eski bir bilgisayarınız varsa. Eski bilgisayarları hayata döndürmek için yeni bilgisayar toplamadan ve nispeten de Windows 11 arka planda çalışırken tamamen donanımınız Linux'te oyuna odaklandığı için şey yaşamayacaksınız, sıkıntı yaşamayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.